Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle Ülkü Hoca ile Ehliyet Sınavı kanalında yine elli tane çıkmış ehliyet sınav sorularını birlikte çözümleyeceğiz. Hadi o zaman vakit kaybetmeden hemen birinci sorumla başlayalım. bir. Yetişkinlerde temel yaşam desteği uygulaması ile ilgili olarak verilenlerden hangisi doğrudur? A. Göğüs kemiği üç santimetre aşağı inecek şekilde bası yapılması. B. Temel yaşam desteğine yapay solunum ile başlanması. C. otuz kalp masajı, iki yapay solunum şeklinde uygulanması. D. Kalp masajı hızının saatte yüz bası olacak şekilde ayarlanması. Cevap C. otuz kalp masajı, iki yapay solunum şeklinde uygulanması doğrudur. iki. İlk yardımcı sol kolu ile omzundan tutarak kazazedeyi oturur duruma getirir. Çömelerek sağ kolunu kazazedenin bacaklarının arasından geçirir. Kazazedenin vücudunu sağ omzuna alır. Sol eliyle kazazedenin sağ elini tutar, ağırlığı dizlerine vererek kalkar. Kazazedenin önde boşta kalan bileğini kavrayarak kazazedeyi hızla olay yerinden uzaklaştırır. Yukarıda uygulama basamakları verilen acil taşıma tekniği hangisidir? A. Rentek manevrası. B. Ayak bileklerinden sürükleme. C. Koltuk altından tutarak sürükleme. D. İtfaiyeci yöntemiyle omuzda taşıma. Cevap D. İtfaiyeci yöntemiyle omuzda taşıma tekniğidir bu tekniğin aşamaları. üç. Burun kanaması olan kazazedeye yapılması gereken ilk yardım uygulaması hangisidir? A. Burun kanatlarının beş dakika süreyle sıkılması. B. Yan yatış pozisyonuna getirilmesi. C. Başının geriye doğru itilmesi. D. Sırt üstü yatırılması. Cevap A. Burun kanatlarının beş dakika süreyle sıkılması doğru bir ilk yardım uygulamasıdır burun kanamalarında. dört. Aşağıdakilerden hangisi dış kanamalarda yapılan hatalı ilk yardım uygulamalarındandır? A. Kanayan yer üzerine temiz bir bezle bastırmak. B. Kanayan bölgeyi aşağıya indirmek. C. Uzuv kopması varsa boğucu sargı, turnike uygulamak. D. Kanayan yere en yakın basınç noktasına baskı uygulamak. Cevap B. Kanayan bölgeyi aşağı indirmek hatalı bir uygulamadır arkadaşlar. Çünkü kanayan bölgeyi her zaman kalbin üzerine, üzerinde tutmak gerekiyor. beş. Aşağıdakilerden hangisi ilk yardımcıda bulunması gereken özelliklerdendir? A. Telaşlı ve tedirgin olması. B. İletişim becerilerinin zayıf olması. C. Önce çevrenin güvenliğini sağlaması. D. İnsan vücudu ile ilgili temel bilgilere sahip olması.
Cevap D. İnsan vücudu ile ilgili temel bilgilere sahip olması bir ilk yardımcıda bulunması gereken özelliktir. altı. Yaralıda boyun hasarı şüphesi varsa araçtan nasıl çıkarılmalıdır? A. Ayaklarından çekilerek, B. Baş çene pozisyonu verilerek, C. Boynuna mutlaka boyunluk takılarak, D. Çene göğüse değecek şekilde baş öne eğilerek. Cevap C. Boynuna mutlaka boyunluk takılarak. Çünkü yaralıda boyun hasarı şüphesi var. O yüzden boyunluk takılmalı öncelikle. yedi. Hangi durumdaki kazazede kesinlikle sedye ile taşınmalıdır? A. Kolunda yara ve kırık olan, B. Birinci derece yanığı olan, C. Omurgasında kırık olan, D. Kaburgasında kırık olan. Cevap C. Omurgasında kırık olan kazazede kesinlikle sedye ile taşınmalı. sekiz. Bebeklerde sıfır on iki ay tek ilk yardımcı ile yapılan dış kalp masajı uygulanması ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A. Göğüs ve sırt kısmının iki elin arasına alınarak sıkıştırılması. B. Sağ elin yumruk haline getirilerek göğüs merkezine vurulması. C. Göğüs kemiği altı santimetre aşağıya inecek şekilde basınç uygulanması. D. Bir elin orta ve yüzük parmağı ile göğüs kemiği dört santimetre aşağıya inecek şekilde basınç uygulanması. Cevap D. Bir elin orta ve yüzük parmağı ile göğüs kemiği dört santimetre aşağıya inecek şekilde basınç uygulanmalı. Dış kalp masajı kimlerde? Bebeklerde. dokuz. Bak, dinle, hisset yönteminde bak ne anlama gelir? A. Yaralının göğüs kafesinin inip kalktığına bakılması. B. Kaza bölgesinde yanıcı madde olup olmadığına bakılması. C. Yaralıda kırık olup olmadığına bakılması. D. Kaç yaralı olduğuna bakılması. Cevap A. Yaralının göğüs kafesinin inip kalktığına bakılması. Bak. on. bir. Yanıklar. iki. Kas krampları ve kırıklar. üç. Kalp ve solunum durması. Yukarıda verilenlerden hangileri elektrik çarpması sonucu oluşabilir? A. Yalnız bir, B. bir ve iki, C. iki ve üç, D. bir, iki ve üç.
Cevap D. bir, iki ve üç. Yanıklar, kas krampları ve kırıklar, kalp ve solunum durması, elektrik çarpması sonucunda bu bulgulara rastlayabiliriz. on bir. Kırıkların ilk yardım sırasında atel ile tespit edilmesinin amacı nedir? A. Kapalı kırıkların açık kırık hale gelmesini sağlamak. B. Kırığın çevre dokulara zarar vermesini engellemek. C. Kırığın her yöne hareket etmesini sağlamak. D. Yeni kırıkların oluşmasını engellemek. Cevap B. Kırığın çevre dokulara zarar vermesini engellemek için atel ile tespit edilir. on iki. Şekildeki gibi cisim batması durumunda ilk yardım olarak aşağıdaki uygulamalardan hangisinin yapılması doğrudur? A. Cismin çıkarılması ve yaraya tentürdiyot dökülmesi. B. Cismin çıkarılması ve yaralının hastaneye sevk edilmesi. C. Cismin çıkarılmadan sabitlenmesi ve yaralının hastaneye sevk edilmesi. D. Cismin dışarıda kalan kısmının kesilmesi ve yaranın sarılması. Cevap C. Cismin çıkarılmadan sabitlenmesi, kenarlarından artık ortamda ne varsa bezlerle vesaire sabitlemek gerekiyor ve yaralının bu şekilde hastaneye sevk edilmesi doğru bir davranış. on üç. Hastanın serin yere alınması, su ve tuz kaybının giderilmesi için hastaya meyve suyu ve tuzlu ayran içirilmesi. Yukarıdaki ilk yardım uygulamaları hangi durumda yapılır? A. Bayılma, B. Sıcak çarpması, C. El bileğinin burkulması, D. Kafa ve beyin yaralanması. Cevap B. Sıcak çarpması durumunda hasta serin yere alınır ve hastaya meyve suyu ve tuzlu ayran içirilir. on dört. Aşağıdakilerden hangisi koma halinin belirtilerindendir? A. Kötü kokulara karşı burnunu tıkama. B. Bilinçsizlik, hareketsizlik ve uyku hali. C. Sorulan sorulara anlamlı cevap verme. D. Gözleriyle hareket eden cisimleri takip etme. Cevap B. Bilinçsizlik, hareketsizlik ve uyku hali komanın belirtilerindendir. on beş. Trafik görevlisinin hangi hareketi seri bir şekilde yapması trafiğin hızlanması işaretidir? Cevap B. Bakın kolu yukarıda hızlı bir şekilde elini getirip götürüyor. Trafiğin hızlanmasını haberdar ediyor. on altı. Aşağıdakilerden hangisi deniz veya nehir kıyısında biten yolu bildirir?
Cevap C. Bakın bu yoldan sonra sulu bir yer geliyor. Deniz olabilir, nehir olabilir. Yol bitiyor demek istiyor. on yedi. Araçlarında teknik değişiklik yaptıranların bunu kaç gün içinde ilgili kuruluşa bildirmesi zorunludur? A otuz, B kırk, C elli, D altmış. Cevap A otuz, yani bir ay içinde bunu bildirmesi gerekiyor. on sekiz. Karayolunun sağ ve soluna konan şekildeki trafik işaretleri sürücüye neyi bildirir? A. Yolun daralmakta olduğunu, B. iki yüz metre ileride köprü olduğunu, C. iki yüz metre ileride kavşak olduğunu, D. iki yüz metre ileride demiryolu hemzemin geçidi olduğunu. Cevap D. iki yüz metre ileride demiryolu hemzemin geçidi olduğunu bize bildirir. on dokuz. Şekildeki gibi sağa dönüş yapmak isteyen sürücülerin aşağıdakilerden hangisini yapması yanlıştır? A. Hızlarını azaltmaları, B. Dar bir kavisle dönmeleri, C. Dönüşlerini en sol şeritte tamamlamaları, D. Bulundukları şeritte en sağa yaklaşmaları. Cevap C. Dönüşlerini en sol şeritte tamamlamaları. Hayır arkadaşlar, en sağ şeritte tamamlanır. yirmi. Otoyoldan çıkacak araçların hangi şeridi kullanması zorunludur? A. Orta şeridi, B. Hızlanma şeridini, C. Tırmanma şeridini, D. Yavaşlama şeridini. Cevap D. Yavaşlama şeridini kullanmaları zorunludur otoyoldan çıkacaksa eğer. yirmi bir. Şekildeki trafik işareti neyi bildirir? A. Kontrolsüz kavşağa yaklaşıldığını, B. Duraklama ve park etme yasağını, C. Duraklama ve park etme yasağını, D. Bütün yasaklama ve kısıtlamaların sona erdiğini. Cevap D. Bütün yasaklama ve kısıtlamaların artık sona erdiğini siyah bir tabela ve siyah bir çapraz çizgiyle bildirir. yirmi iki. Kavşaklara yaklaşan sürücülerin aşağıdakilerden hangisini yapmaları doğrudur? A. Park etmeleri, B. Hızlarını azaltmaları, C. Şerit değiştirmeleri, D. Yolcu indirip bindirmeleri. Cevap B. Hızlarını azaltmaları yani yavaşlamaları doğru bir davranıştır kavşaklara yaklaşılıyorsa eğer. yirmi üç. bir. Çekme halatı, iki. Pense, tornavida, üç. Kriko, bijon anahtarı, dört. Bir çift patinaj zinciri. Yukarıdaki malzeme ve takımlardan hangilerinin otomobillerde bulundurulması zorunludur? A bir ve iki, B bir, iki ve üç, C iki, üç ve dört, D bir, iki, üç ve dört.
Cevap D. bir, iki, üç ve dört. Otomobillerde çekme halatı, pense tornavida, kriko bijon anahtarı, bir çift patinaj zinciri, bunların hepsinin bulundurulması zorunludur. yirmi dört. Bir şoförün ticari amaçla aşağıdakilerden hangisini yirmi dörtlük saatlik herhangi bir süre içinde toplam olarak dokuz saatten ve devamlı olarak dört buçuk saatten fazla sürmesi yasaktır? Cevap D. Bakın, yolcu taşıyan sürücülerin dört buçuk saatten fazla sürmesi yasaktır. dört buçuk saatte bir mola vermesi gerekiyor. yirmi beş. Aşağıdaki hallerin hangisinde araçların teknik muayenelerinin yaptırılması zorunludur? A. Üzerinde teknik değişiklik yapıldığında, B. Tescil belgesi değiştirildiğinde, C. Sigorta süresi bittiğinde, D. Sahibi değiştiğinde. Cevap A. Üzerinde teknik bir değişiklik, herhangi bir teknik değişiklik yapıldığında bunların tekrar muayene yaptırılması zorunludur. yirmi altı. Şekildeki trafik işareti neyi bildirir? A. Yaya yolunu, B. Yaya geçidini, C. Yola yayanın çıkabileceğini, D. Yola yayanın giremeyeceğini. Cevap D. Yola yayanın giremeyeceğini, yaya girişinin yasak olduğunu bize bildirir. yirmi yedi. Karayolunda ticari olarak tescil edilmiş bir motorlu taşıtı süren kişiye ne ad verilir? A. Sürücü, B. İşleten, C. Şoför, D. Araç sahibi. Cevap D. Araç sahibi denir. yirmi sekiz. Şekildeki trafik işareti neyi bildirir? A. Yolun tek yönlü olduğunu, B. Yolun iki taraftan daraldığını, C. Kontrolsüz kavşağa yaklaşıldığını, D. Karşıdan gelene yol verme zorunluluğunu. Cevap D. Karşıdan gelene yol verme zorunluluğunu bize bildirir. yirmi dokuz. Taşıt yolu üzerine çizilen şekildeki yazı ve sembollerden hangileri sürücülere araçlarını uygun mesafede mutlaka durdurmaları gerektiğini bildirir? A. Yalnız bir, B. bir ve iki, C. iki ve üç, D. bir, iki ve üç.
Cevap A. Yalnız bir. Zaten bakın burada ne yazıyor? Dur yazıyor. Kesin olarak burada uygun mesafede durmamız gerekiyor. otuz. Ticari amaçlı yük veya yolcu taşımalığında kullanılan araç resimleri verilmiştir. Bu araçlardan hangilerini şehirler arasında kullanan bir şoförün yirmi dört saat süre içerisinde devamlı olarak dört buçuk saatten fazla sürmesi yasaktır? A. Yalnız bir, B. bir ve iki, C. iki ve üç, D. bir, iki ve üç. Cevap D. Hepsi arkadaşlar. Bakın yük ve yolcu taşıyan araçlarda devamlı olarak dört buçuk saatten fazla sürmeleri yasaktır. dört buçuk saatte bir bunların dinlenmesi gerekiyor sürücülerinin. otuz bir. Servis freni bozuk araçların şekildeki gibi çeki demiri ile çekilmesi sırasında çeken aracın saatteki hızı en fazla kaç kilometre olmalıdır? A on beş, B yirmi, C yirmi beş, D otuz. Cevap A on beş kilometre mesafe, on beş kilometre hızında olmalıdır arkadaşlar. Çeken araç öndeki. otuz iki. Aşağıdakilerden hangisi tehlikeli viraj yön levhasıdır? Cevap A. Tehlikeli ve keskin bir viraj olduğunu bize bildiriyor. otuz üç. Trafik için kamunun yararlanmasına açık olan arazi şeridi, köprüler ve alanlara ne ad verilir? A. Şerit, B. Karayolu, C. Geçiş yolu, D. Bağlantı yolu. Cevap B. Karayolu. otuz dört. Şekildeki trafik işaretini gören sürücü aşağıdakilerden hangilerini yapmalıdır? bir. Hızını arttırmalı, iki. Hızını azaltmalı, üç. Öndeki araçları geçmekten kaçınmalı. A. Yalnız bir, B. bir ve iki, C. iki ve üç, D. bir, iki ve üç. Cevap D arkadaşlar. Bakın bu trafik işareti rüzgarlı yol olduğunu bize bildiriyor. Hızını azaltmalı, öndeki aracı geçmeye çalışmalı. Öndeki aracı geçmekten kaçınmalı arkadaşlar. Hızını arttırmalı olmayacak, pardon. Hızını azaltmalı ve öndeki aracı geçmekten kaçınmalı. Yani iki ve üç oluyor. otuz beş. Aşağıdakilerden hangisi azami hız sınırlaması anlamındadır? Cevap D. Azami hız yetmiş kilometre bölü saat demek istiyor. otuz altı. Ticari amaçla yük taşımacılığı yapan ve azami ağırlığı üç buçuk tonu geçen araç şoförlerinin sürekli dört buçuk saatlik araç kullanma süresi sonunda eğer istirahata çekilmiyor ise en az kaç dakika mola alması mecburidir? A yirmi, B yirmi beş, C otuz beş, D kırk beş.
Cevap D. kırk beş dakika mola vermesi mecburidir. otuz yedi. Sürücüler dönüşlerde aşağıdakilerden hangisini yapmak zorundadır? A. Arkadan gelen araçlara yol vermek. B. Niyetini dönüş lambasıyla önceden bildirmek. C. İşaret verdiği anda aniden şerit değiştirmek. D. Dönmeye başladıktan sonra işaret vermek. Cevap B. Niyetini dönüş lambasıyla önceden bildirmek. Yani dönmeden bir süre önce sola dönüş ya da sağa dönüş sinyalini vererek bildirim yapması gerekiyor. otuz sekiz. Aşağıdakilerden hangisi çevre kirliliğini önleme açısından olumlu bir davranıştır? Çevre kirliliği olumlu. A. İniş eğimli yollarda motorun durdurulması. B. Bakım sırasında çıkan eski parça ve malzemelerin çevreye bilinçsizce bırakılmaması. C. Taşıtlarda kalitesiz yakıtların kullanılması. D. Taşıtlardan dışarıya malzeme atılması. Cevap B. Bakım sırasında çıkan eski parça ve malzemelerin çevreye bilinçsizce bırakılmaması çevre kirliliğini önlemiş olur. otuz dokuz. Hususi otomobillerde üç yaş sonunda kaç yılda bir muayene yaptırılması zorunludur? A bir, B iki, C üç, D dört. Cevap B. iki yılda bir muayene zorunludur arkadaşlar hususi otomobillerde. kırk. Hava filtresinin kirli olması motorun çalışmasını nasıl etkiler? A. Motor yağı eksiltir. B. Motorun gücü artar. C. Yakıt sarfiyatını azaltır. D. Yakıt sarfiyatını arttırır. Cevap D. Yakıt sarfiyatını arttırır arkadaşlar, hava filtresi kirliyse. kırk bir. Aşağıdakilerden hangisi aracın geri manevrası esnasında arkada bulunan diğer araçların durumdan haberdar edilmesi amacıyla yanar? A. Sis lambaları, B. Park lambaları, C. Geri vites lambaları, D. Sinyal lambaları. Cevap C. Geri vites lambaları. Çünkü ben ne yapıyorum? Geri manevrası yapıyorum. O yüzden geri vites lambaları yandığı zaman arkadaki araçlar bundan haberdar olur ve ona göre davranırlar. kırk iki. Aşağıdakilerden hangisi bujilere ateşleme sırasına göre akım dağıtır? A. Akü, B. Distribütör, C. Karbüratör, D. Marş motoru.
Cevap B. Distribütör. Bujilere ateşleme ve sırasına göre akım dağıtan araç organıdır. kırk üç. Aşağıdakilerden hangisi araç lastiklerinin görevlerinden biri değildir? A. Aracın yükünü ve ağırlığını taşımak. B. Direksiyon ile verilen yönü izlemek. C. Frenleme performansını azaltmak. D. Titreşimleri azaltmak. Cevap C. Frenleme performansını azaltmak araç lastiklerinin görevlerinden biri değildir arkadaşlar. kırk dört. Aşağıdakilerden hangisi istenilen yöne sevk eder? A. Hava yastığı, B. Marş sistemi, C. Direksiyon sistemi, D. Aydınlatma sistemi. Cevap C. Direksiyon sistemi aracı istenilen yöne sevk eder. Yani aracı iste-, istediğimiz yöne döndürürüz demek istiyor. O da direksiyon sayesinde oluyor. kırk beş. Aracın elektrik sisteminde sigortalardan biri yanmış ise yerine takılacak sigortanın amper değeri ne olmalıdır? Yani akım değeri arkadaşlar. A aynı, B daha büyük, C daha küçük, D önemli değildir. Cevap A aynı olmalı arkadaşlar. Ne az ne fazla, ne büyük ne küçük. Aynı amper değerinde olmalıdır. kırk altı. Aşağıdakilerden hangisi motorun sarsıntılı çalışmasına sebep olur? A. Buji kablolarından birinin çıkmış olması. B. Yakıt seviyesinin düşük olması. C. Yağ seviyesinin normal olması. D. Yağ seviyesinin normal olması. İki şık aynı olmuş arkadaşlar. Ama cevap bunlar değil. Bakın siz. Cevap A. Buji kablolarından birinin çıkmış olması motorun sarsıntılı çalışmasına sebep olur. Yani motor sarsıntılı çalışıyorsa sebeplerinden birisi budur diyeceğiz. kırk yedi. Şekilde gösterilen marş motorunun görevi nedir? A. Aküyü şarj etmek. B. Araca ilk hareketi vermek. C. Motora ilk hareketi vermek. D. Motoru çalışma sıcaklığında tutmak. Cevap C. Marş motoruna basarak motora ilk hareketi vermiş oluruz. Görevi budur. kırk sekiz. Seyir halindeki aracın gösterge panelinde aşağıdaki ikaz ışıklarının hangisinin yanıyor olması, trafik kurallarına uymak şartıyla derhal durulması gerektiğini belirtir.
Cevabımız A. Akü göstergesi olacak. Bunu gördüğümüz zaman derhal durmamız gerekiyor. Tabii ki trafik kurallarında gözünü önüne alarak. kırk dokuz. Motorun soğutma sisteminde kullanılan su sıfır derecenin altındaki hava şartlarında donarak motorda çatlama ve hasara sebep olabilir. Buna göre donmanın önlenmesi için motor soğutma suyuna aşağıdakilerden hangisi karıştırılmalıdır? A. Antifriz, B. Motor yağı, C. Fren hidroliği, D. Akü elektroliti. Cevap A. Antifriz. Antifriz suyun donmasını, sıvıların donmasını önleyen bir sıvıdır arkadaşlar. O motorun soğutma suyuna antifriz katarsak eğer çatlama ve hasardan daha büyük oranda koruyabiliriz motorumuzu. ellinci ve son sorumuz arkadaşlar. Neden geçmiyor? Diğer soruya. Bir saniye arkadaşlar. Evet. Motoru çalıştırırken uzun süre ve sıkça marş yapılırsa aşağıdakilerden hangisinin olması beklenir? A. Akünün boşalması, B. Far ampullerinin patlaması, C. Endüksiyon bobininin arızalanması, D. Motor devir göstergesinin arızalanması. Cevap A. Akünün boşalması. Motor çalıştırırken uzun süre ve sıkça marş yapılırsa eğer akünün çok kısa sürede boşalmasına sebep olur arkadaşlar. Evet, sınavımız burada bitti. Ülkü Hoca ile Ehliyet Sınavı kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Sorularımızı birlikte çözdük. Şimdi arkadaşlar benim de sizden ricam lütfen bu videonun altına yorum yapın. Görüşlerinizi bana bildirin. Şimdiden teşekkür ediyorum hepinize. Görüşmek üzere diğer soru çözümlerinde. Kendinize iyi bakın.